Merhaba, herkese iyi günler diliyorum. Bir konferansa katılacağım ya da bir sunum, bir yerde sunum yapacaksınız. Sizden şey isteyebilirler, sunumunuzun kaydını gönderin diyebilirler. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi elimde bir tane sunum var. Örnek bu sunum. Bu sunumu nasıl kaydedeceğiz? Sunum nasıl kaydedip göndereceğiz? Onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu nerede yapacağız? Zoom'da yapacağız. Zoom programımız var. Zoom 40 dakikalık bir sunumu kaydedip gönderebilirsiniz. Şimdi yapmam gereken şeyleri sırayla başlıyorum. Zoom'u açıyorum kardeşim. Zoom'u açtım. Zoom'da bir toplantı açıyorum. Evet, bu benim görüntüm. Şimdi Zoom'da toplantımı açtıktan sonra sesiyle bağlantımı yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi mikrofonumu seçiyorum. Hangi şeyse kulaklık ve mikrofonumu seçiyorum. Kulaklık ve mikrofonu seçtikten sonra ekran paylaşımına geliyorum. Ekran paylaşımını açıyorum. Daha önceden ben sunumumu açmıştım. Örneğin şunu göstereyim size. Şunu aşağı indireyim. Önce sunumum açık burada hazır. Sunumum açık hazır ettim. Şimdi Zoom'a geliyorum. Zoom'da yapmam gereken şeyler çok basit. Ekran paylaşımı açıyorum. Ekran paylaşımında sunumu seç diyorum. Bunu seçtikten sonra sesi, videoyu paylaş diyorum. Eğer sunumumuzda bir ses varsa sesini paylaşacak. Videonun içinde de ses şey varsa, videoda varsa optimize edecek bunu. Bunları seçtikten sonra ekran paylaşımı başlat diyorum. Ekran paylaşımı başladı. Şimdi menüler geldi yukarıya. Şimdi sizden ne isteyeceklerdir? Büyük ihtimal sadece sunumunuzun kaydını değil de sizin anlatımınızı değil de aynı zamanda videonuzu da isteyebilirler. Ne yapacaksınız? Sağ üst tarafta gördüğünüz gibi onu tıklıyorsunuz 3 noktaya. 3 noktaya tıkladığınızda buraya menüler gelecek. Bu menüde video paneli göstereceksiniz. Video paneli gördüğünüz gibi geldi buraya. Bunu sürekli yukarı bırakabilirim. Genelde zaten program otomatikman sağ üst tarafa atıyor eğer video paneli göster derseniz. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Şu paneli yok etmemiz. Şu slaytın üstünden çıkmasın. Bu siz kaydı başlattığınızda slaytın üzerinden çıkacaktır. Hemen ne yapıyorum? Burada gördüğünüz gibi hareketli paneli kapat gizli gibi bir seçenek var. Onu tıklayacağız. Ne yapacağız? CTRL Alt Shift H tuşlarına basacağız. Şimdi ondan önce ne yapacağız? Kayıt neymiş? Kayıt tuşumuzu şey yapacağız. Alt R tuşuymuş. Alt R. Gördünüz mü? Alt R tuşuna basacağız. Ama şimdi basmayacağız. Ne yapacağım ben şimdi? Slide'ı tam ekran yaptım. Yaptım. Şimdi yukarıdakini de kaybedeceğim. Neydi onun kısa yolu? Hemen şuraya geliyorum. CTRL Alt Shift O. CTRL Alt Shift O. Kaybettim bunu. Şimdi ben slide'ım tam ekranda. Yani slide'ım tam ekranda şeydeyken, şu şekildeyken gözükmesini istemiyorum. Nasıl söyleyeyim? Şu şekilde kaydı başlatmak istemiyorum. Tam ekranda başlatmak istiyorum. Şimdi ben hazırım. Konuşmaya da hazırım. Sunum slaytı anlatmaya da hazırım. Ne yapacağım? Klavye kısa yolumda neydi? Alt R tuşuna basacağım.
Recording in progress.
Evet, bu sesi duyduktan sonra şimdi konuşmaya başlayacağım. Slaytımla ilgili ne var? Slaytımda işte içeriğim neyse artık bunu anlatacağım. Yani içeriğimi anlatacağım, videoları anlatacağım, işte görselleri anlatıyorum slaytla ilgili. Sunumu yaptım, yaptım, yaptım sunumu, yaptım sunum, devam ediyorum sunuma, devam ediyorum. Sunumu yaptım ve geldim sunumun sonuna, teşekkürlerimi sundum. Ne yapacağım? Teşekkürlerimi ettikten sonra neydi benim kaydım? Alt R tuşuna tekrardan basıyorum. Alt ve R bastım.
Recording stopped.
Gördüğünüz gibi susturdu. Sesi de duydunuz. Şimdi kayıt durdu. Ne yapacağım? Şimdi Escape ile çıkabilirim buradan. Escape deyince şurada paylaşımı durdur diyebilirsiniz. Sonra ne yapacağım? Toplantıyı sonlandır diyeceğim. Toplantıyı sonlandır dediğimde Zoom ne yapacak? Bana kaydı dönüştürecek ve bilgisayarda bir yere kaydedecek. Şimdi onu bekliyorum. Zoom'un kaydın nereye atacağını, nereye kaydedileceği, daha doğrusu dönüştürmesini bekliyorum. Bitirmek üzere kısa bir şey yaptım. Kayıt aldık. Evet, gördüğünüz gibi açtı otomatikman size. Ne açtı? Şuraya gördüğünüz gibi sizden ne istediler? Dediler ki sunumunuzun videosunu, şeyini, kaydını, kendi sesiniz, görüntünüz açık olacak şekilde sunumumuzu yapıp gönderir misiniz dediler. Biz ne yaptık? Zoom'da elimizde hiçbir araç yokken, ne bileyim OBS, vMix tarzı böyle kayıt programları yokken ya da bir üniversitenin kaydetme platformu yokken Zoom'la basit bir şekilde yaptık ve şimdi bu kaydı size göstereceğim.
Evet, bu sesi duyduktan sonra şimdi konuşmaya başlıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi görüntüm üstte, slaytım tam ekranda olduğu şekilde güzel bir şekilde sesim ve görüntüm kaydedilmiş. Bir daha dinliyoruz.
Sunumu yaptım ve geldim sunumun sonuna, teşekkürlerimi sundum. Ne yaptım? Teşekkürlerimi.
Evet. Bu kaydı gönder. Gördüğünüz gibi çok da yüksek bir kayıt değil. Bunu maille de gönderebilirsiniz. Kongre artık organizasyona, firmasına ya da hangi şey yapıyorsa, platformsa ona direkt gönderebilirsiniz. Evet, bu videoda Zoom'dan sunum nasıl kaydedilir, PowerPoint nasıl kaydedilir onu anlatmaya ve göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.